Herkese yeniden merhabalar. Bugün yine muhteşem bir tarifim var size. Çok güzel bir ana yemek tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçelim. 3 su bardağı sütümü aldım. Üzerine 2 adet yumurta kırıyorum. Ve bir bardak su ekliyorum. Su bardaklarım klasik su bardakları, 100 milimlik su bardakları. Ve tuzumu da ekliyorum. 2 çay kaşığı kadar tuz ekledikten sonra iyice çırpıyorum. Yumurtamı iyice çözülmesini sağlıyorum ve üzerine 2 su bardağı unumu ilave ediyorum. Çırpıyorum, kıvamına bakıyorum. Kıvamı tutarsa eklemiyoruz, tutmuyorsa 1 su bardağı da ekliyoruz. Kıvam olana kadar devam ediyoruz bu işleme. Tam 3 su bardağı un aldı. Eğer daha cıvık olursa sizinki yarım su bardağı veya 1 su bardağı da ekleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra cıvık bir kıvam olacak. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Çok cıvık bir kıvam olacak. Krep yapacağız arkadaşlar. Bu muhteşem tarifi saatlerce yufka açmakla uğraşmayacağız. Hemen tavada 5 dakikada yapacağız. Tavamı önce yağladım. Sadece bir kere yağlıyoruz. Ve içine hamurumu döktüm. Krebim piştikten sonra hemen çeviriyorum. İlk başta bir kere yağ sürüyoruz. Daha yağ sürmüyoruz. Sadece bir kere. Ondan sonra hiç yağ sürmüyoruz. Arada kırıntılar olunca onları da peçete yardımıyla alıyoruz. Orta harlı ateşte pişiriyoruz. Alt üst her taraf iyice pişmesi gerekiyor. Yani krep hamurun krepte biraz daha az pişiriyoruz. Bunu da tam pişiriyoruz ki kıyma döktüğümüzde çok fazla yumuşama olmasın, hamur olmasın diye. Bu şekilde bütün kreplerimi pişiriyorum. Kreplerimiz çok fazla ince de olmasın. Çok çok ince olunca yine yumuşama yapacaktır. Tavam 25 santimlik tavadır. Her bir tavaya bir büyük boy kepçelerden döktüm. Bu şekilde toplamda 11 adet krep hamuru oluştu. Görüntüde gördüğünüz gibi bu şekilde bütün kreplerimi pişiriyorum.
Böyle yanlardan bırakıyorsa elinizle de hemen çevirebilirsiniz. Yanlardan bırakıyorsa pişmiş demektir. Kendiliğinden tavadan ayrılıyor. O zaman çevirebilirsiniz. Bu şekilde alt üst pişirebilirsiniz. Sıcak tavama hemen bir kepçe krep hamurundan döküyorum ve yan yan çeviriyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi yapın lütfen. Ve bu şekilde hepsini pişirdim. Şimdi iç malzemesini göstereceğim. Şöyle 2 adet kapya biber, 2 adet köy biber, 3 adet soğan ve sarımsağım var. Hepsini küçük küçük doğradıktan sonra tavamı ocağa aldım. İçine sıvı yağımı ekledim. Yarım çay bardağına kadar sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Ve hemen soğanımı ve sarımsağımı ekliyorum. Kavuruyorum. Soğan önce suyunu salacak. Sonra suyunu çektikten sonra iyice kavrulmuş olacak. Hem o soğan kokusu da gitmiş olacak. Siz isterseniz önceden kıymanızı kavurabilirsiniz. Ama bu şekilde daha lezzetli olduğu için her zaman ben böyle yapıyorum. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Asıl olan önce kıyma pişirilir ama öyle lezzetli gelmiyor bana. O yüzden önceden ben soğanımı kavururum, kıymamı eklerim ve sonra diğer malzemelerimi eklerim. Soğan ve kıyma iyice kavrulduktan sonra üzerine salça ekliyorum. 1 yemek kaşığı salça ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Zerdeçal, kimyon hafif ekledim ve pul biber ekledikten sonra tuzumu da ekliyorum. Salçayı iyice kıymaya yediriyorum. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Baharatları da tamamen damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz veya istediğinizi çıkarabilirsiniz. İstediğinizi koymayabilirsiniz. Salça da iyice kavrulduktan sonra 1 dakika boyunca kavruldu. Bütün baharatlarla birleştikten sonra biberlerimi ekledim. Bir karıştırdıktan sonra konserve domates kullanacağım. Kendim yaptım konserve domatesler. 4 yemek kaşığı konserve domatesi ekledim ve karıştırıyorum. Evde domatesiniz varsa normal domatesden 2 orta boy domates veya 3 orta boy domates ekleyebilirsiniz. Konserveyi de ekledikten sonra 1 dakika boyunca tekrar pişirdikten sonra üzerine yarım su bardağı kadar su ekliyorum. Eğer suyu az gelirse 1 su bardağı kadar da ekleyebilirsiniz. Ve tekrar bir 3 dakika kadar pişiriyorum. Kısık ateşte 3 dakika bu şekilde pişecek. Piştikten sonra altını kıstım ve diğer taraftan beşamel sosumu hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağına 1 yemek kaşığı unu ekledim. Tereyağı eridikten sonra unumu ekledim ve karıştırıyorum. Unum az geldiği için bir yarım yemek kaşığı daha un ekliyorum.
Ve iyice çiğ kokusu çıkana kadar, yani çiğ tadı gidene kadar kavurdum. Ve ocağın altını kısıyorum. İyice un kavrulduktan sonra ocağın altını kısıyorum. Bir su bardağı süt ekliyorum. Mutlaka ocağınızın altı çok kısık olmalı ve hızlı hızlı karıştırmanız gerekiyor ki topaklama olmasın. Hızlı hızlı karıştırdım ve bu şekilde çok hızlı pişiyor, çok çabuk pişiyor. Kıvamı bu şekilde olacak. Bu bekledikçe koyulaşıyor. Hemen diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Ocağın altını kapattım ve şimdi artık yemeğimi yapmaya başlıyorum. Biraz Kayseri yağlamasına benziyor arkadaşlar. Kayseri yağlaması tarifi de var kanalımdan, oradan bakabilirsiniz. Kayseri yağlaması yufkaları açıyoruz. Bunu kreplerle yapıyoruz. Bu çok daha kolay, çok daha pratik ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Hiç zamanınız olmadığında hemen 5 dakikada bunu yapabilirsiniz. Misafirlerinize ağırlayabilirsiniz. Çok şık bir sunum oluyor. Çok güzel oluyor. Çok beğeneceğinizden eminim. Çalışanlar için, hiç vakit bulamayanlar için bu şahane bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yufkalarımı koyuyorum tek tek. Aralarına kıymayı koyuyorum ve kat kat bu şekilde bütün yufkalarım bitene kadar yapıyorum bu işlemi. En üst kısmı arası boş kaldığı için iki tane üst üste koydum ve en üstte beşamel sosumu ekliyorum. Bu misafirler için gerçekten çok şık, çok güzel bir sunum oluyor. Beşamel sosu da sürdükten sonra üzerine kaşar peyniri koyuyorum ve fırına veriyorum. Fırında kaşarlar eriyene kadar, kızarana kadar pişiriyoruz. İsterseniz bunu sabahtan yapın bütün malzemelerinizi ve yemeğinize 10-15 dakika kala çıkarın. Böyle hazırlayın ve fırına verin. Çok daha pratik ve kolay olacak. Hem akşam yemeğinde sıcak sıcak yemiş olacaksınız. Siz masayı kurana kadar bu da pişmiş olacak. Ve tadı da görüntüsü de şahane oldu. Hem çok kolay, hem çok pratik, hem çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Pasta görünümlü oldu. Çok güzel oldu. Masaya götürmemle bitirmesi bir oldu. Herkes bayıldı. 5 kişilik aileye tam geliyor. Tam yetiyor. Yani dilimlerin büyüklüğüne göre. Şöyle hemen kesip aralarını da göstermek istiyorum.
Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.